Evet değerli Hisar Kafe Gönül dostları, yine birlikteyiz. Yine masamızda konuklarımız var, misafirlerimiz var. Misafirlerimiz kimler? Yine Çatalzeytin'de bir dönem Çatalzeytin Spor Gençlik ve Spor Kulübü Başkanlığı yapan, yine Esnaf Sanatkarlar Odası'nda başkan yardımcılığı yapan Nuri Nurettin ağabey, Demirel ağabey, yine Hisar Kafe'de konuğumuz. Yine Hisar Kafe'de misafirleri, yine ilçemiz sakinlerinden Şengül Yıldırım, şair Şengül Yıldırım hanımefendi, yine Sultan hanımefendi ve eniştesi Coşkun Beyler masada. Gidelim kendileriyle kısa bir röportaj yapalım. Hatıra olarak bizlerle kalsınlar. Sohbeti gerçekleştirerekten <laughs> gidiyoruz masada. Diğerlerle yine üstadımız, Evrim ustamız, öğretmenimiz de orada. Gidelim değerlerle kısa bir röportaj yapalım. Evet. Merhabalar efendim. Burada konuklarımız var. Çatalzeytin Hisar Kafe'de. Çatalzeytin'de doğup da Çatalzeytin'de yaşayamayan değerli şairimiz Şengül Yıldırım hanımefendi konuğumuz bu akşam Hisar Kafe'de. Yine ilçemizde Çatalzeytin Spor Başkanlığı yapan, Kulübü Başkanlığı yapan, yine esnaf sanatkarlarda başkan yardımcılığı yapan kıymetli büyüğümüz Nuri Nurettin Demirel ağabey, yine akrabası amcaoğlu. Yine eniştemiz Coşkun abimiz, yine Sultan Hanımefendi Hisar Kafe'de konumuz. Yine kıymetli öğretmenimiz, değerli üstadımız diyelim, değerli büyüğümüz Ebru Ustamız Hisar Kafe'de. Ben böyle öncelikle önce sizden başlayalım, konumuzdan başlayalım. Yani misafirimiz, değil mi? Önce Nurettin abicim, buyurun.
Evet.
Evet.
Ne söyleyeyim, ben bu memleketi çok seviyorum.
Evet. Memleketi çok seviyorsunuz. Yine Çatalzeytin Spor'a emekleriniz çok.
Gene de olacak.
Yine de olacak.
Gene de olacak.
Evet. Yine de olacak.
Söz verdi.
Yurt dışında yaşıyorsunuz. Sık sık gelip yine yaz ayını, tatilini ilçemizde geçiriyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen, aynen öyle. Allah'ıma şükür.
Evet.
Gücüm yettiğince spor kulübüne yardımda bulunacağım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Buradan bu sözü de aldık. Yine kulüp başkanımız buradaki mesajı almıştır. Değerli büyüğümüzü, üstadımızı ziyarette bulunur. Ondan sonra yine
Ben sporu ve gençleri çok seviyorum.
evet, değerli şairimiz Şengül hanımefendi, sizlerden de birkaç cümle alabilir miyiz?
Ben evet, evet. Çok sevdiğim Çatalzeytin'i ziyarete geldim ama çok az kalıyorum. Sabahleyin gidiyorum. İnşallah Ağustos'a doğru gene gelmek istiyorum.
Bir ufak imza günü yapacağım. Kendi akrabalarım arasında diyeyim. Çünkü benim Çatalzeytin anne memleketim, Çayazı da baba memleketim. İlçem. Herhalde birkaç kitap verebilirim <laughs> akrabalarıma. Gelmek istiyorum. Aslında her zaman yüreğim burada ama olmuyor. Ne yazık ki İstanbul çok büyük bir şehir, insanı yutuyor ama bu meyanda ben hep edebiyat dernekleriyle uğraşıyorum. Sunuculuk yapıyorum, sekreterlik, işte yönetimde falan çalışıyorum. Kitaplar çıkarttım. Edebiyatı çok seviyorum. Bilhassa şiiri, Kültür Bakanlığı Halk Şairiyim ayrıca. Televizyonlarda boy gösteriyorum arada. Öyle, o kadar. Herkese güzelliklerle dolu günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Değerli konuklarımız yine burada.
Ben de bir Çayazı ve Çatalzeytin damadı olarak 40 sene önce gelmiştim.
<laughs>
40 sene sonra bir daha geldim. Tabii ki çok değişiklikler olmuş tabii.
Biz de böyle.
Ondan sonra beğendiğimiz yer eşimin memleketi olduğu için ziyarette bulunduk. Fırsat buldukça da gelmek istiyoruz.
Her daim bekleriz.
İnşallah. Hepinize sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz. Siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Ne söyleyeyim, çok seviyorum Çatalzeytin'i. Çocukken hep buralarda geçerdi zamanımız. İstanbul'dan babam gönderirdi vapurla. 3 gün 3 gece yolculuk yaptığımız oldu.
Ve meşhur tram vapuruyla.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Meşhur tram vapuruyla.
Evet.
O günler çok güzel günlerdi.
Çünkü bütün büyüklerimiz sağdı, evet.
Çatalzeytin'imiz çok güzel. Bütün büyüklerimiz sağdı. Şimdi de yine ziyarete geldim eşimle birlikte.
Evet.
Annemin babamın memleketine.
Ölenlere rahmet diliyoruz.
Allah hepsine rahmet eylesin ölenlerimizi. Yine büyüklerimiz var, küçüklerimiz. Onları ziyaret ediyorum. Sevdiğim akrabalarımı. Ve Çatalzeytin çok güzel, çok seviyorum.
Eksik olmayın. Ben de bu ziyaretten gerçekten <laughs> ama ben de bu ziyaretten gerçekten memnun oldum. Siz gibi değerleri tanımak vesile oldu. Teşekkür ediyorum konuklarımıza.
Biz de size
Sağ olun. Sık sık inşallah bu kadar uzun vade değil, kısa kısa ilçemiz ziyaretlerine sizleri bekliyoruz.
İnşallah.
Değerli üstadımız yine Ergun hocamız da birkaç kalem
Konuşsun.
evet.
Evet.
Döktürsün.
Sizler bizim konuğumuz değil, hemşehrimizsiniz. Çatalzeytin'in gerçek sahibisiniz. Bundan sonraki süreler içerisinde de sizlerle birlikte olmayı çok arzu ederiz. Çatalzeytin güzel bir bahçe. Hep yaşayalım kardeşçe diyoruz.
O kadar.
Teşekkür ediyorum.
Saygılar Sayın Hocam.
İnşallah. Bir de evimiz olsun Çatalzeytin'de de. Bizi ne Çatalzeytin'i sayıyorlar ne Çayağzı'nı, şikayetimi söyleyeyim.
Tabii şikayetler de olacak. Tabii şikayetler olacak.
<laughs> Amcam buradayken söyleyeyim.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Saygı bizden.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sevgiler.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Biz burada, bana bak.
Keyifli bir sohbet oldu. Keyifli bir sohbet oldu.
Koçum, burada
Devam edelim.
dondurma yemeyeceğiz.